Başla.
Bismillah bismillah.
Hadi.
Ne hadis oğlum?
<laughs> Ha, 9'a geç.
Bunlar geçer.
Sikim kaç oldu ya? <laughs> Hay Allah'ın belası 9 oldu. <laughs> Ya fuck.
Devam devam. Balımız yerinde. 9 mamul.
Ya 9 bastık oğlum, gitti ya. Gitti, bütün hepsi gitti ya. Şart geçmeyecek.
Oğlum az basanı da çek ya.
Ya tamam hacı bas ya. Sen finalde göreceğim. Sana sürpriz hazırladım. <laughs>
Heyecan var mı heyecan?
Çok.
Bak bir 7 olacak.
Al işte.
<laughs> Sana dedim 7 olacak diye.
Ya oğlum basma şunları. Basma ya. Yak şunları ya.
Oğlum ben sana demedim mi 7 olacak diye. Al bak 8. Bak şimdi 8.
<laughs> Al işte ya. Ya vuracağım seni ha. Basma şöyle oğlum.
8 dedim mi demedim mi? 8. Bak Raptor 6. Anam king ya.
Ona gideri var, ona gideri bas lan bas.
<laughs> 7. Durayım mı?
<laughs> Ya yok devam ya.
<laughs> Durmuyor mu lan?
Devam devam. Ama yok, onu bas, onu bas, onu diğerine bas. O daha ucuz. Ha diğerine, ha ona bas. Ve 9 oluyor. Aman tanrım. <laughs> Bas ya bas.
Raptor'u deniyorum. İlk şeyi deneyeyim lan.
Shell gidiyor ve yandı.
Raptor 7'ye geçti ya.
Ve Raptor
Patates.
gitti. <laughs>
<laughs> Raptor gitti. Ama iyi mi geliyor?
Ve hadi iyi de gitti.
Uaa, iyi de gitti.
Aman tanrım. <laughs> Hadi oğlum.
Artık 8 mi geliyor? Hayır. <laughs> Patates daha hiçbir şey geçmez oğlum.
Ve 1-7 daha gitti. Son finale yaklaşıyoruz beyler.
Bunu kameramancı bassın buna. Bassın reis.
Aman tanrım bu eller. <laughs> Gidiyor beyler.
Koy hadi koy.
Gitti. Hadi be.
Aa.
<laughs>
Ve büyük an. Dındırırın dırırın dır.
Beyler finaldeyiz.
Sakin ol, bağırma. <laughs> Preview.
Aman tanrım. Kaza oturduk, gitti 20 eve.
Ama 9 kilo geliyor.
O da gitti ve mal gibi kaldık beyler. <laughs> Herkese saygılar. <laughs>